Şehir Oyunları Kent Kupası etkinliğimiz gençlerimizin motivasyonunu ve enerjisini harekete geçirmek açısından son derece önemli bir etkinlik oldu.
Yalova Şehir Oyunları Kent Kupası basketbol kategorisinin açılışı 7 Eylül Salı günü oynanan maçlarla gerçekleştirildi.
Burada da logolarını gördüğünüz çok değerli kurumlarımızın destekleriyle gerçekleşiyor bu organizasyon.
Gençleri zararlı alışkanlıklardan uzaklaştırmak amacıyla yola çıkan Yalova Şehir Oyunları Kent Kupası'nın basketbol maçlarına gençlerden yoğun katılım oldu.
Tenis tarafında da ilk müsabaka başladı. Bütün takımlarımıza başarılar diliyoruz.
Yalova Deprem Anıtı yanında yer alan basketbol sahasında oynanan maçlarda sporseverler kendi kurdukları takımlarla mücadele etti.
Kızılay takımının kaptanıyım. Bu turnuvayı düzenleyen herkese teşekkür ederim. Çok mükemmel bir şey olmuş Yalova için. Turnuva için de iddialıyız. Bütün takımlara başarılar.
Ben Avengers takımından Berkan. Yani bu organizasyonda emeği geçen herkese teşekkür ediyorum öncelikle. Burada sürekli oynuyoruz. Bunu bir etkinlik haline gelmesi çok güzel oldu. Bütün takımlara başarılar diliyorum. İddialıyız. Teşekkürler.
Merhaba, öncelikle belediyemize bu turnuvayı düzenlediği için teşekkür ederiz. İkinci ve üçüncülere hediye olmaması üzücü. Hiçbir şey alamadan arkadaşlarımız geri dönecek.
Selamlar, ismim Yusuf. Kent Konseyi'ne bu turnuvaları düzenledikleri için çok teşekkür ediyoruz. Katılan bütün arkadaşlara başarılar diliyorum.
Başta Fatih Ayaz Başkanımız olmak üzere emeği geçen herkese çok teşekkür ederim. İnşallah kimse sakatlanmaz. Sadece izlemek istiyorum maçı. İnşallah kimseye müdahale olmaz. Emeği geçen herkese tekrardan çok teşekkürler.
Basketbol maçlarını takip eden Yalova Kent Konseyi Genel Sekreteri Erkan Çetintaş ve Yalova Kent Konseyi Gençlik Meclisi Başkanı Fatih Ayaz, maç öncesi tüm katılımcılara başarı dileklerini ileterek etkinlik hakkında bilgi verdi.
En başta Gençlik Meclisi Başkanımız Fatih Ayaz'a ve değerli Gençlik Meclisi üyelerine ben teşekkürlerimi ve tebriklerimi sunmak istiyorum. Yalova Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Mustafa Tutak'a, İl Genel Meclisi Başkanımız Sayın Hasan Soygüzel'e ve Gençlik Spor Müdürlüğümüze, onlara da ayrıca teşekkürlerimi tabii ki sağlamış oldukları destekten dolayı sunmak istiyorum. Amacımız, temennimiz bu etkinliklerin sürdürülebilir olması, geleneksel hale gelmesi ve Yalova'nın şehir kimliğine Yalova Şehir Oyunları Kent Kupası'nı yazdırabilmek.
Katılan tüm sporcularımıza, destek veren tüm kurumlara çok teşekkür ediyoruz. Yalova'da bir spor kültürünü tesis etmek istiyoruz ve bunu geleneksel hale getirmek istiyoruz. Bu yılkını gerçekleştirdik. Tabii ki eksiklerimiz, hatalarımız olmuş olabilir. Fakat eğlenceli geçiyor, mutlu geçiyor. İnsanlar burada bir sürü anı biriktiriyor. İnşallah önümüzdeki yıllarda daha kaliteli, daha profesyonel bir ekiple daha güzel bir spor organizasyonu şehrimize armağan etmek istiyoruz.